Falan Filan Mutfak Talan programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üç çeşit popcorn yapacağız. Popcorn ne ya? Patlamış mısır. Ne güzel Türkçemiz var. Patlamış mısır yapacağız. Önce tuzlusundan başlayacağız. iki kaşık yağ koyuyoruz bunun için. Veriyoruz gazı, harlıyoruz ocağa. Ateşimizi de yaktık. Güzel. Şimdi de mısırımızı koyuyoruz. Biraz tuz döküyoruz. Bayağı tuz döküyoruz. İşte ne kadar isterseniz artık onun size kalmış. Karıştırıyoruz. Evet, burada bilin bakalım ne oluyor. Tabii ki patlamış mısır yaparken tencerenin kapağını unutuyorum. Bunlar da böyle patlıyor. Çok zor. Çok zor, çok zor. Bir patlamış mısır özgürlüğüne kavuştu ocakta. Hop, yedik. Evet. Galiba benim elimin ayarı yok.
Dur, dur.
Yok. Her seferinde nasıl oluyor?
Nasıl tutacağım? Sıcak. Tamam, dur artık.
Evet, ilk mısırımız hazır. Tuzlu mısırımızı artık kabımıza alabiliriz. Şimdi sıra şekerli patlamış mısırda. iki yemek kaşığı yağımızı yine koyuyoruz tenceremize. Bir buçuk yemek kaşığı şeker koyuyoruz yağın hemen üstüne. Ve bir çay bardağının yarısı kadar mısır koyuyoruz. Kalan yarısını da çikolatalı için kullanacağız. Ateşimizi yaktık ve karıştırmaya başladık. Şeker iyice eridi ve mısırlar iyice ısındı ve patlamaya başladı. Bu sefer tabii ki de tecrübeliyim. Kapağı yanımda tutuyorum çünkü şekerden biraz korkuyordum açıkçası. Burada biraz mısırların dibine yapıştığını fark ettim. Bu durum beni biraz ürküttü. Bir de biraz da yanık kokusu vardı.
Aa, korkunç. Bu ne? Yanmış bu. Yo, yanmamış. Karamel olmuş. Yani düzeltmek gerekirse kimisi karamel olmuş, kimisi yanmış. Bilmiyorum, bana çok sağlıklı gelmedi. Bir de aynı zamanda bence çok zorlu bir bulaşık yarattı. O yüzden bir daha hiç yapmayacağım. Kesinlikle beğenmedim. Evet, şimdi ise çikolatalı patlamış mısıra geçtik. Ee, bunda her şey aynı. Yani hiçbir problem yok. Aynı tuzlu mısır gibi, tek farklı tuz yok. Son mısırlarımız da patladı. Büyüklerimiz der ki canı çıkasıya bir duragosun der. <laughs> Tam olarak o sürede duruyor. O sırada daha önceden rendelediğiniz çikolatayı dolapta bekletmenizi tavsiye ederim. O da sıcaklığında eriyebilir. Onu getiriyoruz. Sonra sıcak mısırımızın üstüne sanki baharat ekermiş gibi ekiyoruz yavaş yavaş her yerine gelecek şekilde. Tencerenin içindeyken kaşıkla bir güzel sıcağıyla karıştırıyoruz. O zaten yavaş yavaş eriyip bütün mısırlara yapışıyor. Çikolata daha sıcak olacağı için kaba koyamam. Her yer çikolata olur, yiyemem onu rahat rahat diye. Önceden yağlı kağıdı külah haline getirdim. Tencereyi onun içine boşaltacağız. Sonra ya balkon gibi soğuk bir yere ya da buzdolabına, e, koyup bir on on beş dakika beklemeniz çikolataların donmasına sebep olacaktır ve daha rahat yiyebilirsiniz. Görüyorsunuz ki üstün bir çaba sarf <laughs> ediyorum. Birbirlerine çok yapışıyorlar <laughs> çikolatalı olduğu için ve tencere çok ağır. Ve tuzlu mısırımız, şekerli mısırımız ve çikolatalı mısırımız bitti. Şekerli başta yapıştı ama sonra tane tane kaldı soğuyunca. Onlar da anca soğuyacaktı. Bu kadar. Afiyet olsun. Görüşürüz.